Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Süleyman'la beraber ne challenge yapıyoruz?
Ne challenge?
İçerisinde arkadaşlar bunun ekşi mi ekşi, bu göz yaşartan ekşi şak sakızlar var ya, sakız diyecektim neredeyse, sakızlar.
Sakız. Evet.
Onlardan koyduk arkadaşlar. Ellerimizi kullanmadan sadece ağzımızla bunun içerisindeki o sakızları çıkartacağız arkadaşlar. Cezalı. Sona kalan arkadaşlar cezayı alacak. Ee, anladın mı sen oyunun kuralını?
Tamam, anladım da nasıl alacağız?
Ağzımızla çıkartacağız. Ellerimizi kullanmayacağız.
Tamam.
Tamam mı? Ee, <clears throat> arkadaşlar nasıl yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar başlayalım. Ellerimizi kullanmadan.
Nasıl, ama nasıl yapacağız? Oyunun kuralı nasıl?
Oyunun kuralı şu şekilde tatlım. Ellerimizi kullanmadan ağzımızla içerisinde ekşi mi ekşi kötü sakızlar var. Bu hani göz yaşartan sakızlar var ya.
Evet.
Onları kim önce çıkartırsa o kazanacak.
Tamam. Nasıl çıkartacağız?
Eğer ki kazan ağzımızla çıkartacağız.
Tamam.
Eğer ki çıkartamazsan, sen çıkartamazsan önce o sakızların hepsini sen çiğneyeceksin.
Anladım.
Anladın mı?
Anladım. Ama un olacak ağzımız hep.
Olacak, yapacak bir şey yok.
E tamam o zaman. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar başlıyoruz. Sen hazır mısın?
Hazırım.
Ben de hazırım. O zaman başlıyoruz.
Başlayalım.
Başla. Ağzından çıkaracaksın. Aa, sinirim geçecek.
Çıkartacağım. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız?
Yapma koy. Yapma.
Açık dedim buraya.
Midesiz kalıyoruz ya.
Nefesim gitti. Ay.
İki oldu.
Ya. Ay elma. El yok, el yok.
Bu ne? El yok demiştik. Kaybettim.
Ay. Kendime gitti.
Anne babam yapıyor, anne babam.
Vallahi bravo Süleyman, ne yapıyor?
Ben içinde şekerle.
Süleyman'ın Süleyman'ın burnu uzun olduğu için arkadaşlar. Derin dur, derin dur, derin dur. Derin dur, gel oraya derin. Burnu uzun olduğu için burnuyla arkadaşlar seçiyor bence. Bir mola, bir mola. Mola, mola.
Burnuna gidecek, burnuna. Dur Selin, Selin dur. Dur sen de.
Üç tane oldu.
Oynama kamerayla. <laughs> Arkadaşlar ağzıma burnuma gitti. Kaç tane buldun?
Hı, dört.
Kaç tane buldun?
Dört.
<laughs>
Üç, üç, üç.
Dört.
Anne üç.
Ay kendime gitti arkadaşlar.
Ay dört. Anne dört.
Bakın.
Anne dört. Tamam babiş dört.
Ah. Üç tane.
Neyse.
Ay, ay burnuma gitti.
Beş, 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 beş.
Vallahi bravo arkadaşlar, buldu. Çenesiyle de kazıyor arkadaşlar. Buldun mu? Ay, ay. Buldun mu?
Altı, altı.
Vallahi bravo Süleyman. Tebrik ederim. Tamam, sen kazandın. Arkadaşlar içerisinde e, on tane arkadaşlar sakız vardı. beş beş.
Ay yuttum.
beş beş paylaştık arkadaşlar. Senin derin buraya bu tarafa gel sen bak annem derine.
O da beş.
Ben kazandım.
Sen bak anneciğim.
Ben kazandım.
Hayır, buraya gelmek yok. Bak, bak ona sen. Git git git, düşürecek düşürecek. Arkadaşlar kameramızı <laughs> derin her tarafta geziyor. Düşürecek arkadaşlar diye çok korktum.
Sürüngen ismi.
Ama vallahi helal olsun sana Süleyman.
Anne şimdi onların hepsini yiyorsun.
<laughs> Ay genzime kadar kaçtı arkadaşlar.
Aa.
Burnumun her tarafına gitti. Tebrik ederim seni Süleyman.
Çıkar. İçinde maya vardı, maya maya.
Oyunun kazananı sensin. Arkadaşlar Süleyman'daki sakızlar, bendeki ekşi sakızların hepsini maalesef kim çiğneyecek?
Yiyeceksin.
Ben çiğneyeceğim arkadaşlar.
Anne, anne, bunu ben yiyeceğim de.
Yandım. Ay, bir ıslak mendil alayım şuradan.
Bunları da mı çiğneyeceğim?
Hepsini arkadaşlar ben çiğneyeceğim. Maalesef. Al buyur canım. Ağzı hamur olmuş. <laughs> Maya da getir de bari kabarsın, mayalı hamur olsun. Al canım al. Gel. Gel ben seni. Gel. Gel.
Aa, aa, yıkar, yıkayacağım.
Nereye? Ne oldu? Gel. <laughs> Gel sana gel.
Yıkayacağım ya. Yıkayabilir miyim? Ben yıkayacağım. Bir, dört.
<laughs> Çekil diyelim de geçsin. Çekil. <laughs>
Anne yiyorsun hepsini. Başka var mı?
Ay. Var annem, baban en fazlasını Süleyman buldu. Maalesef.
Başka var mı?
Ben az buldum. Getir. Ver sakızları. Ver. Ay arkadaşlar ağzıma burnuma her tarafıma gitti.
Bu da vardı. Hepsini yiyorsun. Açayım mı?
Aç. Gel arkadaşlarına da. Maalesef arkadaşlar. Ee, bu ekşi yüz sakızlarda var ya, o kadar iğrenç, o kadar acı, o kadar tuzlu, o kadar kötü bir şey ki.
Anne ya, ya anne ya.
Süleyman başta eziyetini çekti, iyi çekti ama şimdi eziyetinin en fazla ağır bölümünde ben çekeceğim maalesef.
Anne siz bunu yiyorsun. Ya, sen bunu ye, içi.
Ben bunu nasıl yiyeceğim Selin ya?
Anne arkadaşlar bakın renk renk.
Selin ya, bunlar çok ekşi. Süleyman çiğnemesen mi acaba?
Hayır.
hayır.
Çiğnemesem mi acaba anneciğim?
Çiğneyeceksin anne.
Ay yapamıyoruz değil mi biz bu işler?
Hepsini bir andan yapacaksın. Anne senin ağzın sulu mu ya?
Annem ne olacak? Vallahi ağzım burnum un oldu. Hamurlanmış, mayalanmış hamur gibi oldu ağzım burnum.
<laughs>
Üf, hele ki burnumun içine bir kaçtı arkadaşlar. Nefessiz kaldım vallahi.
Vallahi bir şey oldu diyor.
Ver annem ver.
Yiyeceğim.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Kul Rabbin nas, melikin nas.
Baba. Anne, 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 anne videoda şey olacak.
Ay bu ekşi sakızları çiğnemek iğrenç.
Şey, arkadaşlar kabul ederseniz ikişer ikişer yesin.
İki iki mi? Yok annem, bunun arkadaşlar cezası hepsini ağzıma atmam gerekiyor.
Hadi ye ye. Su getireyim.
Maalesef. Ay.
Anne, anne su getireyim de başta.
U. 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 U.
Anne, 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 anne. Anne, anne.
Çok acı. Arkadaşlar bildiğiniz acı ile ekşinin ruh hali bulmuş hali. Ruh bulmuş, ruh bulmuş hali arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
O kadar ekşi, e, midem bulandı senin.
Bakın bunlar da şey.
Senin,
Kap getireyim mi kap?
getir annem kart getir. Oy arkadaşlar, oh be, senin getirmene gerek kalmadı arkadaşlar. Annem bitti bitti, tatlı yerine geldim.
<laughs>
Ay arkadaşlar, öyle kötü öyle kötüydü ki, öyle ekşi, öyle tuzlu, öyle kötü.
Anne su. Anne bir şey olacak.
Derin buraya gel.
Anne.
Derin buraya gel annem.
Anne al anne suyu.
Annem, ay teşekkür ederim.
Şöyle.
Arkadaşlar çok şükür bitirdim arkadaşlar. Şimdi sakızın en tatlı yerine geldim. Şimdi tadını çıkarabilirim arkadaşlar. Süleyman neredesin? Ağzın burnunun oldu. Hamur oldun. Geçmiş olsun sana da.
Anne, anne, anne dedim tamam.
Kız niye çaldın?
Ben onları seviyordum.
Allah seni ya.
<laughs> Arkadaşlar annemden gizli çaldım.
Aferin ama aferin annem, çaldığına sevindim. Daha fazlasını çiğnememiş oldum hemden de.
Anne bir şey olacaktı. Anne bakın benim bezelye.
Hmm. Ay bir tane içinde senin şuralarda bir yerde annem acı geldi böyle, tatlı ekşi karışık böyle.
Anne, anne.
Arkadaşlar ağzımın içine resmen böyle zehir akıyor, zehir.
Abi, aa, şey buldum. Bezelye.
Hmm.
Bezelye bu.
Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın yürüttüm.
Kanalımıza abone olun, like atın. Sonraki videolar da sizin için gelecek. Kocaman öpücük arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Sonlandırabilirsin anneciğim.
Ne, nereye?
Kareye.